Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda gördüğünüz gibi burada bir adet will'imiz var. Burada da bir tane de şey be going to'muz var. İkisi de gelecekten bahseder arkadaşlar. İkisi de ecek acaktır. Ama aralarında fark tabii ki de var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu bir yardımcı fiildir. Yani modal verb'tır, tamam mı? Bunu da çekimleyebilirsin. Geçmişe, ileriye, her, her yere çekersin. Şimdi buraya birkaç tane işte fiil yazdım arkadaşlar. Bunun bunlarla şeyleri kuralım. E, cümleleri ve arasındaki farklara hemen bakalım. Will'in şurada şey formüllerini yazdım. Formülleri bunlar arkadaşlar. Bak, olumlusu neymiş? Özne, will, fiil. I will go. Gideceğim. Olumsuzu she will not go. O gitmeyecek veya won't kısaltılmış halidir will not'ın. Sorumuz da şöyle. Will özne fiil. Will you go? Gidecek misin? Bunlar da be going to'nun formülleri arkadaşlar. Gördüğünüz gibi özne, yani ben, o bu şeyler. I am going to break up. Ayrılacağım. She is not going to fiilimizi de işte break up. O ayrılmayacak. Burada da bir adet sorumuz var arkadaşlar. Am I going to cry? Ağlayacak mıyım? Bunlar formüller arkadaşlar. Hemen şimdi örneklere geçelim. Şunlarla yapalım. Ve arasındaki farklara bakalım. Videoya bir like atın arkadaşlar. Bir adet de abone olduktan sonra bildirim açın. Ben adam olacağım. Evet, ben adam olacağım. O yüzden be'yi kullanacağız. Buradaki şimdi yazalım arkadaşlar. I I will be a man işte dedik. Peki be going to'yu getirebilir miyiz? İkisini de getirebiliriz ama işte arasında farklar oluşuyor. Will getirdiğimizde aniden böyle kafama esti ve söyledim. Önceden düşünmedim. Adam olayım mı olmayayım mı diye, anladınız mı? E be going to ise mesela gece yattım diyelim ve hep düşünüyorum böyle. Düşündüm düşündüm, ulan ben adam olmam lazım ve adam olacağım dedin. İşte kararını vermişsin artık önceden ve işte be going to ile kurunca da adam, karşıdaki kız anlıyor ki aa bu adam olacak. Adam olacak işte arkadaşlar. Arasındaki fark bu. Kararlılık varsa, önceden planlanmışsa onlar da be going to, yani am is are işte. Bu arada be going to diyoruz da bunlar çekimleniyor işte. Is, are, Bir de bunun bunlar şeyler. Bu da geçmişleri. Was, were. Dur lan, yazamıyorum. Tekillerde was'ı kullanıyoruz. Çoğullarda were'ı. Were tabi you'ya da gelebilir. You sensin ama siz de olabilir. O yüzden riske atmıyorlar arkadaşlar bu Amerikalılar ve o yüzden sana de were kullanıyorlar. Bunu unutmayın. I was. Uf, şimdi bunu yazacağım mı ya? Going to be a man. Adam olacaktım. Geçmiş. Evet. Gördüğünüz gibi bu böyle arkadaşlar. Şimdi hemen bir şeye geçelim. Başka sorulara geçelim. Yani beat'le yapalım biraz da. Beat. Yenmek, dövmek. İşte o anlamlara geliyor arkadaşlar. Sınıfta bir tane arkadaşınız var. Sürekli sizi darlıyor. Hadi kantine inelim. Sizde hiç keyfiniz yok, anladın mı be? Gitmek istemiyorsun, sadece yatıp uyumak istiyorsun derste. O da işte tutturuyor, şey yapıyor. Sen de diyorsun ki bak, sıradan böyle kafanı uyuyorsun, tamam kaldırdın. I will beat you. Seni şey yapacağım diyorsun. Aniden kararı verdin, anladın? Joseph. Böyle kalkarsam will'ı kullanacağım. Will beat beat ee, kimin ismini verelim? Ali. Ali. Bak kafamı kaldırdım, dedim ki lan siktir şey, buradan usluca git, ben uyuyacağım, tamam mı? Yani döveceğim seni diyor derken işte bunu kullanırız. Ama önceden planladım, ben bunu şey yapmalıyım ki bir daha bana beni rahatsız etmesin. Orada da işte be going to yazarsınız arkadaşlar. Şimdi yazmayayım vallahi eriniyorum ya. Hemen hemen geçelim. Evet. Burayı anladığınızı düşünüyorum arkadaşlar. Bu şeylerle e, şey yapalım. Pekiştirelim arkadaşlar. Hemen çıkmayan videoda. Bugün sevgililer günüymüş. Cuma cuma ne sevgili günüsü. Break up'a direkt buraya atlayayım arkadaşlar. E, break up nedir? Sevgiliden ayrılmak işte. Ayrıldı böyle kalp. Anladınız mı? Size bir tane taktik vereceğim. Bak. Jamal diyelim. Jamal. Bu Jamal var ya, Jamal. Her şey gününde, e, sevgililer gününde ayrılıyor böyle, taktiğe bak. Ayrılıyor. Hop, hediye parası cebinde kalıyor. Ertesi gün işte şey yapıyor yani e, Artık bir gün geçmesi lazım. Bir gün sonra geçtikten sonra da şey yapıyor. Özür mesajı yazıyor ve böylelikle hediyeden kurtulmuş oluyor arkadaşlar. Bu da güzel bir taktik. Parkta oturuyoruz. Tamam mı? Kızlar da var orada. Ama yanındaki arkadaş mal mal hareketler yapıyor. Sonra işte kızlar diyelim bana bakıyor. Ben kızlara bakarken o topu atıyor, yüzüme geliyor. Orada da bir arkadaş daha var. Arkadaşa diyorum ki bak. I will catch him and işte şey şey. I will catch him. Yani onu yakalayacağım. Anlık bir karar verdim, tamam mı? Önceden planda böyle bir şey yoktu. E bu gerizekalı böyle hareketler yaptıktan sonra ben de will'i kullandım. Anladınız mı? Will'i kullandım. Arasındaki fark, fark ne lan? Şey fark bu. Choose, seçmek. Sevgililer gününde kim ki ayrılamadı. Sevgililer gününde gidiyorlar. She işte gonna, she's gonna gonna ee, şey iki tane ne var, M değil bu, tamam mı? Şey choose choose her gift, hediyesini, her gift. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, she's gonna choose her gift. Ee, bazı arkadaşlar ayrılamadı diyelim, bir gün önceden ayrılma şeyi yapamadıysa mecbur şey gününde kız seçecek yani. O yüzden gonna dedik. Çünkü artık belli artık, anladın mı? Hediyesini işte nereden alıyorsa ondan alacak. Evet arkadaşlar. Bunların olumsuzları da var. Olumsuzu unuttuk anasını satayım. Sorusunu da unuttuk. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Umarım anlatabilmişimdir. Bir beğeni bir de abone olun arkadaşlar. Bunları öğrendikten sonra sürekli pratik yapın. Duvarla böyle I will go. Will you go? Konuşun arkadaşlar. Konuşmadan olmuyor. Çokça pratik yapmanız gerekiyor ki gelişesiniz. Cemal ve Sulik'le bol bol videolar da gelecek arkadaşlar. Diğer videolarda bakın yani. Ama bu tarz eğitimli böyle bak. Düzenek kurdum arkadaşlar bu arada. Gördüğünüz gibi şurada bakın. Görüyor musunuz? Şöyle bir düzenek kurdum. Nasıl? Umarım hoşunuza gitmiştir. Evet. Bugünlük bu kadar yeter. Hadi görüşürüz.